Ekrem İmamoğlu Almanya'da Türkiye'yi şikayet etti. Yurt dışı gezilerine devam eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun son durağı Almanya oldu. İmamoğlu Almanya'nın başkenti Berlin'de katıldığı programlarda C H P'nin adeta geleneği haline gelen Türkiye'yi şikayet etme alışkanlığını sürdürdü. Berlin'de bir vakfa konuşma yapan İmamoğlu sözlerinin bir bölümünü Türkiye'deki terörle iltisaklı belediyelere kayyım atanmasına ayırdı. Kayyım uygulamaları üzerinden hükümeti eleştiren İmamoğlu, belediyelerin terör iltisaklı olduğu gerçeğini gizleyerek seçilen belediye başkanlarının zayıf ve şüpheli nedenlerle görevlerinden alındığını savundu.
Türkiye'de seçilmiş insanlar görevlerinden alınıyor. Onun yerine onun yerine hükümet kendi yetkilisini, kamu görevlisini belediye başkanı yerine atıyor. Ben şu anda Türkiye'de hem İstanbul Belediye Başkanıyım hem de Türkiye Belediyeler Birliği Başkanıyım. Ve bu arkadaşların hukuki mücadelesini son derece güçlü bir şekilde de veriyorum. Ve mesela Türkiye'deki farklı görüşlerde olan, farklı görüşlerde olan tam on bir siyasi partiyi ziyaret ettim. Her birisinin kanun taslağına imzasını alarak bugün meclise ortak kanun tasarısını verdik. Aslında neyi başardık? Şu an mevcutta kayyum dediğimiz bu uygulamaya karşı biz neredeyse Türkiye'de yüzde yetmiş beşe yakın oyu olan partilerin ortak imzasıyla iktidarın bu otoriter tutumuna karşı güç birliği yaptık. Ben iki haftadır o liderleri geziyordum ve hepsinin imzasını aldık. Bugün meclise teslim edildi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. This month alone, four elected mayors were removed from their positions for weak and questionable reasons. They were replaced by government-appointed trustees. Since twenty sixteen, nearly one hundred sixty elected mayors have been replaced by government-appointed trustees.